Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Anadolu'nun kilidi Ani Kalesi'nin fethini konuşacağız. Binlerce yıllık tarihi boyunca muhtelif kavimlerin mücadelesinde şahitlik eden bu mücadeleler ve istilalar neticesinde harap olan Anadolu'nun çehresi on birinci asırdan itibaren Türk fetihleriyle kısa zamanda değişmişti. Müslümanların üç asır boyunca devam eden Anadolu'nun seferleri Selçuklulara hız kazanmış, Anadolu tarihinin yeni bir devir başlamıştı. Daha Emeviler ve Abbasiler zamanında Bizans'a karşı gaza eden Türkler Anadolu'ya yabancı değillerdi. Bizans tarihinde ise Anadolu siyasi, iktisadi ve askeri açıdan çok mühim bir konuma sahipti. Çünkü Bizans'ı asırlardır Anadolu coğrafyası besliyordu. Karahanlılar ve Gazneliler husumeti sebebiyle Merunühr'den uzaklaşmak zorunda kalan Selçukluların Anadolu'ya ilk akınları bin on altı bin yirmi bir tarihleri arasında ilk olarak Çağrı Bey mahiyetindeki kalabalık bir kuvvetle Horasan, Rey ve Azerbaycan üzerinden Anadolu'ya keşif seferleri düzenlenmiş, Anadolu halkı ilk kez gördükleri Türkler karşısında büyük korkuya kapılmış, bu uzun saçlı ve heybetli adamların suretli atlar üzerinde ellerindeki yaylarla hedefi vurabilmeleri onları hayli ürkütmüştü. Doğu Anadolu'yu baştan aşağı gezen Çağrı Bey bu, bu keşiflerle Anadolu'nun yurt tutmak için çok uygun bir yer olduğunu ve orada kendilerine karşı koyabilecek bir kuvvetin olmadığını anlamıştı. Bizans İmparatorluğu ile ilk karşılaşma Selçuklu devletlerinin kurulmasından sonra bin kırk Selçuklu kuvvetleri Gürcü ve Ermenilere ait kaleleri zapt ederek Erzurum'a kadar ilerlediler ve Pasinler Ovası'ndaki Hasan Kale önlerine karargah kurdular. Türk akınlarını durdurmak için harekete geçen Bizans ordusu da çok geçmeden Hasan Kale'ye gelerek Selçuklularla savaşa tutuştu. Fakat Gürcü ve Ermeni kuvvetlerden oluşan Bizans İmparatorluk ordusu Türkler karşısında mağlubiyete uğradı bin kırk sekizde. Böylece Bizans'a karşı duyulan çekingenlik ve mağlup edilemeyeceği telakkisi yıkılmış oldu. Öte yandan Kutalmış Kars'ı fethederek Ani Kalesi'ni kuşatmış ancak muhkem surlar sebebiyle kuşatmayı kaldırmıştı. Bugün Kars sınırları içinde bulunan Ani Kalesi'nin fethedilmesi Hristiyan dünyası için bir dönüm noktasıdır. Sultan Alparslan Bizans'ın doğudaki en korunaklı kalesini alarak Hristiyanlar arasında endişeye sebep olmuştu. Sultan Alparslan'ın Rum gazası sırasında Sultan Alparslan amcası Tuğrul Bey'in vefatından sonra ortaya çıkan saltanat mücadelesinde kabiliyeti ve kudretiyle rakiplerini bertaraf ederek Selçuklu tahtına oturmuştu. bin altmış üç amcası zamanında başlayan fetih hareketlerinde devam etmekte kararlı olan Alparslan bütün kışı sefer hazırlıkları yaparak geçirdi. Nevruz'la birlikte Rum gazası için Başşehir Rey'den Azerbaycan'a gelecek Gürcistan'ı fethetti. Aras Havzası'na inerek irili ufaklı birçok kaleyi zapt edip Ani surlarının önüne kadar geldi. Orta Çağ'da şehirlerin şehri olarak bilinen Ani, İpek Yolu üzerinde yer alan siyasi, askeri ve iktisadi açıdan mühim bir yerdi. Şehrin etrafı yüksek dağlarla çevriliydi ve her dağın tepesinde bir kale bulunuyordu. Şehrin üç tarafını Arpaçayı Nehri çevreliyordu. Dördüncü tarafında ise suyla doldurulmuş hendekler bulunuyordu. Kaynaklarda Ani şehri için asla zaptolunmaz deniliyordu. Zira etrafı Ani gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz sözünün söylendiği yar ve sarp kayalıklı vadilerle çevriliydi. Şehir korunaklı haliyle adeta İstanbul'a benziyordu. Burası İstanbul, burası Bizans'ın doğudaki en mahkum Burası Bizans'ın doğudaki en muhkem hudut şehri olup aynı zamanda Ermeni diyarındaki ilk kalesiydi. Nüfusu kalabalık olan şehir Selçuklu akınlarından kaçanların sığındıkları yer olmuştu. Şimdiye kadar hiç bir hükümdar tarafından Ani tarihinin en büyük kuşatmasına şahitlik ediliyordu. Ramazan'dı Şerif'te gelen Fetih Mübin. Ani'yi kuşatan Sultan Alparslan muhkem surların zayıf tarafını tespit ettirerek ağaçtan burçlar yaptırdı ve üzerine mancınıklar ve okçular yerleştirdi. Kuşatma için yapılan hazırlıklar tamamlandıktan sonra mancınıklardan atılan taşlarla surlar dövülmeye başlandı. İlk defa bu kadar kararlı ve büyük bir kuşatmaya karşılaşan şehir halkı büyük mukavemet gösterdi. Fakat şehrin bu kadar ağır bir kuşatmaya daha fazla dayanması mümkün değildi. Selçuklular karşısında mukavemeti kırılan askerlerin bir süre sonra çekildiği görüldü. Şehir halkı Selçuklu ordusunun surdaki gediklerden içeri girmesi üzerine teslim olmak zorunda kaldı. Ani Kalesi yirmi beş günlük kuşatmanın ardından Ramazan-ı Şerif'in birinci günü fethedilmişti. on altı Ağustos bin altmış dört hükümdarların kuşatmayı dahi düşünemediği Ani şehrine azametiyle giren Cihan Sultanı Alparslan fetih nişanesi olarak şehrin en büyük kilisesini Fethiye ismiyle camiye çevirdi ve ordusuyla birlikte ilk cuma namazını burada kıldı. Ani için asla zapt olunmaz deniliyordu. Zira etrafı Ani gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz sözünün kaynağı olarak sarp vadilerle çevriliydi. Bizans'tan doğudaki bu en muhkem şehri tarihinin en büyük kuşatmasını yaşıyordu.
İslam aleminin sevinç Hristiyanlarda üzüntü kaynağı olmuştu. Kutlu Fetih İslam dünyasında büyük sevinçle karşılandı. Çünkü Anadolu'nun İslamlaşma ve Türkleşme için kullanılarak mühim bir askeri üs ele geçirilmişti. Böylece doğa, doğudan Türkmen akımları durdurulabilecek herhangi bir güç kalmıyordu. Fetihten sonra Ani şehrine imar faaliyetlerine başlayan Alparslan cami, saray, hamam, kervansaray ve köprüler inşa ettirdi. Sultan Alparslan, Abbasi halifesi Kaim Biarallah'a gönderdiği fetihname halifelik sarayında büyük heyecan ve coşku ile okundu. Halife Sultan Alparslan'ı öven bir mektup göndererek ona Ebul Feth, Fethin babası ünvanını verdi. Böylece Anadolu fethinin ve Türkleşmesinin ilk adımı Malazgirt Zaferi öncesi tarihi Ani şehrinde atılmış oldu. Hristiyanlığın üç kalesi Ani Kalesi'nin fethedilmesi Hristiyan dünyası için bir dönüm noktası. Orta Çağ'da Hristiyanların büyük surlarıyla bilinen üç mühim kalesi vardı. Viyana, İstanbul ve Ani kaleleri. Bu kalelerin her biri stratejik öneme sahipti. Müslümanlar ile Hristiyanlar arasında sınırların belirlenmesinde bu kaleler oldukça önemliydi. Alparslan kumandasındaki Selçuklular Hristiyanlığın doğudaki en mühim kalesi olarak endişeye sebep oldu. Bu endişe ve korku İstanbul'un fethiyle daha da artacak, Viyana kuşatmasıyla doruğa çıkacaktı. Böylece Ani fetholdu.